Avatar'ın yönetmeni Luis Quilez'in yönettiği yeni filmin İspanyolcası Bajocero diye yazılıyor ve Bajocero diye okunuyor. Bildiğimiz Avatar değil tabi, kısa olanını yönetmiş. Donma Noktası ise başlı başına bir gerilim filmi. Sonlara doğru da siyasal bir takım mesajlar vermeye çalışıyor ki bu mesajlar son yıllarda hayli evrensel konuma oturduğu için ve özellikle filmin anlattığı, arkasında durduğu konu bizim ülkede de sürekli gündem olduğundan ilginizi çekebilir. Sırf bunun için izlenir mi bu film peki? Bence hayır. Ama zaten gerilim filmi seviyorsanız ve izleyecek çıtır çerezlik bir film arıyorsanız Donma Noktası bu açlığınızı biraz da olsa giderecektir. Film İspanyolca olduğundan benim direkt ilgimi çekti. Zaten dili seviyordum. Bir de baktım Netflix'te film olarak birinci sırada, dur dedim izleyeyim. Şimdi gelelim filmin sevdiğim ve sevmediğim özelliklerine. Önce beğenmediğim ve saçma bulduğum yerlere değineceğim. Çünkü halk olarak kaosu seviyoruz. Şimdi efendim film tam olarak aktarıldığı ve açıklamasında yazıldığı gibi donmakta olan insanların kurtulma girişimi filan değil. Olay çok çok farklı. Bildiğin açıklamayla fake atmış adamlar. Dolandırılmışız. Açıklamayı okuyup konu iyi ben bunu izlerim dediyseniz beklediğiniz şey çıkmayacak. Ben söyleyeyim. Hadi başladık bitirelim dediniz ve devam ettiniz. Karşınıza ben gerilim filmiyim hey dercesine gereksiz yerlerde gerilim müzikleri çıkıyor. Ulan bu ne alaka burada diyorsunuz. Abartmıyorum bu arada. Mesela boş duvara bakıyoruz ama arkada sanki cinayet işleniyor. Müziği pahalıya yaptırdık bari kullanalım filan mı demişler. Ne yapmışlar anlayamadım. İlerleyen vakitlerde de film hafiften gelişme yoluna giriyor. Asıl olayların başlangıcı ise suçluları bir yerden alıp bir yere götüren arabanın yola çekilmiş zincire takılmasıyla oluyor. Tabii bu araca eskortluk eden de arkada takla atmış ayvayı yemiş. Bunlar olabilir şeyler. Ama sonrası çok garip. Yıl bizim yıllara yakın. Yani telefonun kullanılabildiği yıllar. Bizim şoför takla atan arabayla iletişime geçmek için telsiz kullanıyor. Bu normal karşılanabilir. Zaten doğru olan da bu. Gördüğümüz birçok polis telsiz kullanıyor. Ama iş çığırından çıkıp telsizle merkeze ulaşma girişiminde bulunulduğunda insan hayret ediyor. Ulan Turkcell bile bizim dandik köyümüze hat çekti. Koca İspanya'da hat mı yok? Aç telefonu ara be kardeşim diyorsun. Hatta en azından telefonu bir dene diyorsun ama yok. Sanki Graham Bell ortadan kaybolmuş da telefon hiç icat edilmemiş. Olayların cahiliyim. Belki prosedür böyledir. Ama değilse saçmalığın daniskası arkadaş bu. Biz artık 21. yüzyıl yaşayanlar olarak böyle geviş getiren mantık hataları istemiyoruz. Bunun yanında bir de dışarı çıkıp takla atan arabaya giden yardımcı polis var. Ne hikmetse 20 metre ötedeki arabaya ulaşırken vuruluyor ve bizim araba içindeki polisimiz bu sesi duymuyor. Hani hiç silah atmamış, sağa sola tüfek sıkmamış olsak anlayacağız. Ama değil 20 metre 2000 metreden gelir o ses arkadaş. Pat pat yani bu boru değil. Hadi bunu da geçtik. İlk polisi haşet eden katil ikinci polis çıkıp yürüdüğünde maşallah üstüne mermi yağdırıyor. Ama bir türlü isabet ettiremiyor. Bak sen şu tesadüfe.
Demek ki polis bir Stormtrooper'mış diyor geçiyoruz sanmayın. Artık izleyicinin yahut en azından benim buna da tahammülüm yok. Neyse, bir de karnından kurşun yemiş polisin arabayla dalaşa girdiği bölüm vardı ki ona hiç girmiyorum. Evlerden uzak. Gelelim iyi yanlara. Hikaye gerilim çarpı gerilimi ortalardan itibaren epey hissettiriyor ve genel mantığını da aslında başarılı bulduğunu söylemem lazım. Bunda katilin rolü de yüksek tabii. Yine klişe bir katil motivasyonu eklenmiş ama klişeler iyi arka planlarla işlendiğinde güzel olduğundan bu klişe de film içinde hiç sırıtmamış, hatta gayet empati yaptırır vaziyette. Hele hele finale doğru genç oyuncunun muhteşem oyunculuğu şapka çıkarır vaziyete geliyor ve bu sefer de empati öyle bir tavan yapıyor ki elinizde silah olsa ateşlersiniz o derece. Filmin iyi yaptığı bir diğer nokta da işlerin karışması ve olayların korkusuzca verilmesi. Hani genel film akışında duraksamalar olur ve insan insana bakar ama ateş etmez ya. Bunda filmi izlerken sürekli tetikte olmanız lazım. Her an her şey olabilir. Hiç beklemediğiniz insanın başına hiç beklemediğiniz şeyler gelebilir. Beni bu noktada hayli şaşırttı film. O yüzden de yarıda kapatmayıp sonuna kadar izledim zaten. Genel olarak filmi değerlendirecek olursak 10 üzerinden 5'lik bir filmdi. Uzunca bir süre böyle bir film izlemem. Ama öyle çok da kötü bir deneyim olmadı. Sizin film hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.